Arkadaşlar merhaba. beş Mayıs Pazartesi, hepinize iyi haftalar. A B D Finger Lakes'teyiz. sekiz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmide bir opsiyonel satış koşusuyla başlıyor. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre kum pistte. sekiz binlik bir şart satış koşusu, yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. Altılı kurgusuna göre bu ayağı kapatmakta fayda var. Şöyle ki iki numaralı Lady Queen'le başlıyoruz. Favori olduğu son startını yarım boy farklı bin iki yüz kumda bir on kırk altı ile kazanmış bir isim, favori olduğu son startı. beş numaralı Flying By son startında burun farkıyla bir ikinciliği var bin iki yüz kumda, hemen Harkey ile start alacak bugün. dört numaralı Flight Control önceki startındaki satış koşusunu on boydan biraz fazla bir farkla favori oldu. bin iki yüz metre kumdaki koşuyu bir on bir yetmiş üçte kazanıyor. bir numaralı Lauter'da Jacqueline Davis ile start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son iki startında iki dördüncülüğü var veya diğer bir deyişle son yedi startının altısını, dördünü kazanmış. Birinde ikinciliğe düşürülmüş. Protesto sonucu bin iki yüz, bin yüz, bin iki yüz kazandığı bu koşular geçen seneki son koşuları. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar altı numaralı Band from Midway, Romero Marak'la start alacak ve üç numaralı Salon Girl Luis Perez'de, o da iki önceki startında bir ikinciliği var. Geçen sene üç tane yarışı bin altı yüz yetmiş tapet, e, kumda iki tane, bin altı yüz kumda da bir tane kazandığı yarış var. iki beş dört bir öncelikli altı üç sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. İkinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz kumda bir şartlı koşu. on bir bin dolarlık dokuz yüz on bir bin bandında bir şart satış koşusu. on sekiz bin yüz dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Eros Girl'le başlayacağız. Son startında yarım boy farklı ikinci oluyor bin iki yüz kumda. iki numaralı Fabulous Pax Romero Marak'la start alacak. üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. bir numaralı Special Pal Emmanuel de Diego ile start alıyor. Son dört startında tabelada yer bulmuş. Ondan önce de geçen seneki son startlarında bin yüz bin iki yüzde kazandığı iki tane satış koşusu var. üç numaralı Remane Luis Pena ile önceki starttaki üçüncülüğü bir boy farkla ve altı numaralı Cayla Andreas Vori ile son iki startını bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk yedi otuz, bir kırk yedi kırk sekizlerle kazanmış. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi elli sekizde başlıyor. Üç kardeş İngilizlere mahsus dokuz yüz metre kum pistte start alacak.
yirmi dört bin beş yüz bir şartlı koşu. dört numaralı Echo Seven'la başlayacağız. Üst grup koçlardan bu koşuya geliyor. Son altı startında bin yüz Tapeta'da ve bin çimde üç yarışını kazanmış geçen sene. üç numaralı Stars Light Andreas Wall ile start alıyor. Son startta bir ikinciliği var yirmi dört binlik satış koşusunda bin yüz kumda. beş numaralı Jackson Avenue Jacqueline Davis de start alacak. Önceki startta bir üçüncülüğü var bin iki yüz kumda. bir numaralı Love Thyself Kevin Navarro ile önceki üç startını beş binlik on bir binlik satış koşularına favori olduğu bin iki yüz kumda bir on üç altmış altı, yine favori olduğu bin yüz kumda bir sıfır altı kırk altı ile kazanıyor. Önceki startını da bin yüz kumda bir sıfır altı otuz altı ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Fedelia'yı ekleyebilirsiniz bu ayakta John Berrios'la. Dördüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus dokuz kumda bir şartlı koşu. yirmi altı bin beş yüzlük bir şartlı koşu. iki numaralı Hypnotic Fly ile başlayacağız. Önceki starting favori olduğu maiden koşuyu iki boy farkla Kevin Navarro ile bin iki yüz kumda bir on üç yirmi beş ile kazanıyor. Gene aynı jokeyle start alacak. altı numaralı Call Me Penny Romero Marak'la start alacak olan bir isim. Son startında bir dördüncülüğü var. Bir numaralı <clears throat> pardon Island Pride favori olduğu önceki startındaki maiden koşuyu dokuz boy farkla bin kumda elli sekiz altmış altı ile kazanmış. Ve üç numaralı Change Order Christian Navarro ile bu koşuda şans, şans verdiğim son isim. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus dokuz yüz kumda start alıyor. Bu da kapattığımız bir ayak. yirmi altı bin beş yüzlük bir şartlı koşu. altı numaralı We Call Them Fun Coupons'la başlayacağız. Emmanuel de Diego ile start alıyor. Önceki startındaki maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir yetmiş sekizde kazanmış. dört numaralı Pukish Kevin Navarro ile start alıyor. O da önceki startındaki maiden koşuyu altı buçuk boy farklı bin iki yüz kumda bir on iki on iki ile kazanıyor. bir numaralı Shorts in the Winter Cable Qua ile <clears throat> pardon start alacak. Son startında son anda geçilerek bir üçüncülüğü var bin dört yüz kumda. Kısa mesafede bu arayı kapatır gibi gözüküyor favori olduğu son startı. iki numaralı One Vision Christian Navarro ile o da iki önceki starttaki maiden koşuyu bin üç yüz kumda bir yirmi bir doksan dört ile kazanmış. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar beş numaralı Braving. İki önceki starttaki favori olduğu koşuyu on boy farkla bin iki yüz kumda bir on bir yetmiş altı ile kazanıyor ve son olarak üç numaralı Gold Templar Steven Fred de yazılabilir bu ayakta. Bu da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim.
Altıncı koşu bir maiden koşu. üç yaş üç yukarı İngilizlere mahsus dokuz yüz kumda start alacak. otuz iki bin altı yüz dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Burada da yedi numaralı Scales of Gold Emmanuel de Diego ile koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Kariyerinin ilk startında aynı jokeyle bin yüz kumda son anda geçilerek üçüncü oluyor. Uzun süre önde götürdüğü bir yarış. bin iki yüz, bin yüz kumda bugün dokuz yüz kumda iki yüz metre daha az koşacak. Aynı tempoyu gösterirse bugün bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Yedinci koşu üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus dokuz yüz kumda bir şartlı koşu yine yirmi altı bin beş yüzlük bir şartlı koşu. iki numaralı This Iraq Christopher Elliott'la start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. beş numaralı Stunning Sugar, o da üst grup koşulardan geliyor. İki önceki startın maiden koşu altı boy farkla bin iki yüz kumda bir on iki seksen yedi ile kazanmış. Bir numaralı Bold Kitten Kyber Koa ile start alıyor. O da önceki starttaki maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on dört seksen iki ile kazanan bir isim. altı numaralı Bisa Romero Marak'la önceki startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Burada da yazmadığımız iki isim üç ve dört kaldı. üç numaralı Light Thoughts iki önceki starttaki maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on dört on altı ile kazanıyor. Joel Cruz da start alacak bugün ve dört numaralı Power Driver Christian Navarro ile eklenebilir pencere bırakmamak adına. sekizinci koşu bir maiden koşusu. üç kardeş İngilizlere mahsus dokuz kumda start alıyor. Bu da otuz iki bin altı yüzlük bir maiden koşu. üç numaralı Nicky Brain Bros'le başlayacağız. Önceki startta boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin iki yüz kumda Christopher Elliott'la start alıyor bugün. yedi numaralı Tale of the Tale Jeremy Flores'le start alacak. O da kariyerin beş startının dördünde kum pistteki koşularında tabelada yer bulmuş bir isim. iki numaralı Chukattuk Emmanuel de Diego ile beş numaralı Freedom Dreams'te Daniel Vergara ile önceki startta bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Yazabilirseniz dört numaralı Yearning kariyerinin ilk startında Central Banker yavrusu Kevin Navarro ile eklenebilir bu son ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci ayağı kapatıyoruz. iki numaralı birinci ayak, birinci altının ilk ayağı aynı zamanda yirmide başlıyor. iki numaralı Lady Queen, beş numaralı Flying By, dört numaralı Flight Control, bir numaralı Lauter, altı numaralı Band From Midway ve üç numaralı Salon Girl. İkinci koşu beş numaralı Eros Girl, iki numaralı Fabulous Fox, bir numaralı Special Pal, üç numaralı Remoane ve altı numaralı Yayla. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi elli sekizde start alıyor. dört numaralı Echo seven, üç numaralı Stars Delight, beş numaralı Jackson Avenue, bir numaralı Love Thyself ve iki numaralı Fedalia sırasıyla bu ayağı da kapatıyoruz.
Dördüncü koşu iki numaralı Hypnotic Flare, altı numaralı Call Me Penny, bir numaralı Island Ride ve üç numaralı Change Order. Beşinci koşu altı numaralı Big Column Funko Pons, dört numaralı Pukish, bir numaralı Swords in the Winter, altı numaralı ve iki numaralı One Vision, beş numaralı Braving ve üç numaralı Gold Templar. Altıncı koşu yedi numaralı Scales of Gold koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Yedinci koşu iki numaralı Diaz Rock, beş numaralı Stunning Sugar, bir numaralı Balt Kitten, altı numaralı Bisa, üç numaralı Light Boats ve dört numaralı Power Driver sıralamasıyla bu ayağı da kapatıyoruz. Sekizinci ve son koşuda da bir maiden koşu var. üç numaralı Nicky Brain Burst, yedi numaralı Tale of the Tale, iki numaralı Chuka Tuk, beş numaralı Freedom Dreams ve dört numaralı Yearning koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta başlangıcı ve bol şans diliyorum.